Burası da büyük terminal arkadaşlar. Amerika'nın en ünlü terminali. Hatta dünyanın en ünlü terminallerinden biri. Birçok Hollywood filmi, yani Hollywood filminin birkaç sekansını bu terminalde çektiler. Hatta birkaç film bile terminal temalı olduğu için eee, burada çekildi. Şimdi adını hatırlayamayacağım. Ama çok ünlü bir bina. Şu saatin altın olduğu söyleniyor. Böyle ünlü yerlerin e, heykellerini veyahut parçalarının çoğunu altından yapıyorlar. Çünkü değer verdikleri için. Burası da Empire State. Burası da yanlarından geçip şey yapmadım. Polisler çünkü sıkıntı çıkartabilir. Ben normalde polislere çok saygı duyarım burada. Ee, selam veririm sürekli. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Restorana bazen geliyorlar. İşte yüzde elli indirim var polislere falan diyorum. Çok mutlu oluyorlar ama işte halbuki öyle bir şey yok. Kendi cebimden ödüyorum. Ama işte bazı polisler e, tribe girebiliyorlar. Hayırdır sen bizi mi kesiyorsun? Çünkü buradaki insanlar çok paranoyak. Yani çekiniyorlar, tırsıyorlar şeylerden. Hani ne olacağını bilmiyorlar. Çok paranoyaklar. Ama bu değildir ki dünyanın en iyi ve en mükemmel ülkesi Amerika değil.